Arkadaşlar. Bugün Roblox oynayacağız. Şimdi V P N'e gireceğim. V P N nerede? V P N nerede? Ha, gördüm. V P N'i yükleyip açacaksınız. Öyle yükleniyor. Ama ben önceden yüklediğim için yüklememe gerek yok. Şimdi hadi V P N. V P N'e buradan bağlandık. Şimdi Roblox'a giriyorum. İnşallah internet çeker. Şimdi hadi. Aa, Ali oynuyor arkadaşlar. <laughs> Kuzenim oynuyor. İki arkadaşım ve kuzenim oynuyor. Bakayım Ali. Brainrot'u bul oynuyor. Biz de ona katılalım, oynayalım. Şimdi beni görünce kesin zıplayacak. Çünkü yazmak için yaş kontrolü yapıyorlar. Herhalde olmayacak diye biz yapmadık. Para falan gerekebilir. O yüzden biz hiç denemedik. Şimdi o yüzden zıplıyoruz biz de anlatmak için birbirimize. Aa, girdim içine. Nerede bakalım Ali? Şu anda şey... Buradan böyle brainrotları buluyoruz. Mesela bu müzik mi? Buldum. Ali nerede Ali? Ali'yi ben Ali şuraya kaçarım. Aa! Bu Ali mi? Ali'nin kombini ama değil. Ali nereye gitti kim bilir. Neyse ben buraya notları bulayım. Ali'yi bulurum. Ha, bir tane daha buldum. Niye alamıyorum? Ha. Eski mi? Eski olsun, ne olacak? E, buldum, niye olmadı? Bunu buldum. Oha. Nasıl zıplamaydı? Aa, kaçıyor. Nasıl, neden kaçıyor bu? Aa, hile var şu anda oyunda. Kaçıyor. Bu bir insan mı acaba? Kaçıyor çünkü. Aman neyse. Ne ya? Dört yok olan beyin rotalarını kazanmak istiyorsanız kemiklere tıklayın. Ha. Tamam. Aa. Kemiğe tıkladım. Nereye geldim? Oha. Arkadaşlar ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. elli abone gelirse bunu göstereceğim ama ben karar değiştirebilirim. Çünkü çok az abonem var arkadaşlar ya. Sizin için o kadar video çekiyorum. Ali nerede? Ali ile oynamak istiyorum. Ama biliyor, bulamıyorum Ali. yirmi dokuz tane tek mi bulmuşum ben? Oha, hiç oynamıyorum çünkü. Aa, gördüm. Ağacın üstünde. Ne yapacaksın? Aa, ta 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 sahur değil mi bu? Neden üzgün? Aldım seni. Niye alamıyorum? Bunu alacağım. Yes. Tucano'muzu.
Şimdi ben bu ağaca nasıl çıkacağım? Bu ağaca çıkarsam şuraya çıkabilirim de. Bir dakika. Buranın üzerine nasıl çıkacağım ben? Neyse çıkamayacağım herhalde. Bu ne? İki arkadaşla mı açabiliyoruz burayı? İçinden farklı bir şekilde giremiyor muyum? Aa, yere deyince ölürdük doğru ya. Ali nerede? Ali. Burada ne diyor? Şanslı blok mu? Aç. Şans çarpanı bir diyor. Hadi de güzel bir şey çıksın. Aha. Bir dakika. Aldım. Bir daha açabiliyor muyum? Ha, dilimiz sırası. Mağazada ne var? Hediye alabiliyor muyum? Almıyorum. <sighs> Tamam. Mağazada anladığım kadarıyla bedava bir şey yok. Benim bulduklarım mı bunlar? Evet, bunlar galiba benim bulduklarım. Neyse. Ne buraya not aramak ya. Ali nerede? Ben Ali'yi görmek istiyorum. Şunu buldum. Bulamıyor muyum bunları? Aa, efsanevi, efsanevi, efsanevi. Pipi pat. Bunu da buldum. Çilekmiş o. Aa, haydut akıllı epik mi? E burada bir şey yoktu ki. Aa, buraya böyle girebiliyormuşuz. Oha. Ben yeni fark ettim. Nasıl fark edemedim ben bunu önceden? Ha, oha ne kadar çok zıplıyor burada. Oyunun dışına çıkacağım. Çıkılabiliyor. Biz ne yapalım? Daha çıkamıyorum. Buradan şuraya atlayabilir miyim? Aa. Ben nerede? Neyse oyunun dışına çıkamadım. Oha havada duruyor. Ha havada da durmuyormuş. Ben Ali'yi bulmak istiyorum. O ne be? Ne diyor? Kilidini açmak mı? Kilidini açmak için arkadaşınızla oynayın. Etkileşimde olun. Etkileşimde olun. Etkileşimde olun. Ali nerede? Ali ile oynamak istiyorum. Giremiyorum. Saç. Robux lazım herhalde. <laughs> Evet. Buranın üstüne çıkarım. Aa, hiç çıkamıyorum. Şuraya mı basacağım? İçeride şu var. Örümcek var içeride. Neden çıkamıyorum? Buradan bir buradan parkur falan yapacağız. Yoksa buradan mı çıkacağız? Böyle. Ah. Aa, aa evet. Burada parkur varmış.
Oha! Bu ne? Çok tatlı. Burayın o tanrısını bulduk. Bunun adı neydi bunun? Tekrar dokunsam ne oluyor? Hiçbir şey. Ha. Şimdi ne yapacağım? Şuraya mı? Ya şey düştüm. Neyse. Yukarısına çıkamıyorum herhalde. Bu neden? Buradan çıkabiliyor muyuz? Burada mermer var mı? Yok. Ah. Bundan varmış. Bunu almışım. Ya Ali nerede? Keşke arkadaşlarımızın yanına ışınlanma olsaydı. Bu ne be? Ha Titi Sahur da bu ne alaka? Titi Sahur hiç benzemiyor. Matematik testi. üç artı dokuz. on iki. dört üç bir tabii. Aa, işte ben çarpmalarda tıkanıyorum. Galiba kırk iki. Evet, sınavın gizli. Aa, bunu buldum. Nerede ama bu? Kazanınca bunları biliyormuşuz. Vay be. Dondu. Ha, <laughs> de şey varmış. Bu ne? Aa. Bunu açmak lazım. Ama nasıl? Burada merdivenden çıkmıyor mu? Ana. Oyun dışına buradan çıkabiliyormuşuz ya. Bunu buldum. O kadar o kadar. Hello. Aa, öldürdü beni. Ayıp değil mi ya? Bunu bulsam ne oluyor? Bulmuş oluyor muyum? Ne diyor? Ay. Arkadaşlar yani bulamıyorum daha fazla. kırk tane tek mi buldum gerçekten? Bu arada on beş dakikadan fazla dakika video çekemiyorum. Bir ara otuz altı dakika boyunca P K X'de oynamıştım. Olmadı. Neden olmadı diye merak ettim. Meğersem beş, on beş dakikadan fazla süre olduğu için. Neden? Çünkü kamerayla çekmiyoruz. Hem kamerayla çekmiyoruz hem de bu e, şey telefondan değil tabletten olunca yani böyle oluyor. Ama ben telefondan bir hesap açacağım. Ondan da videolar çekeceğim. Oha! Yanlışlıkla buldum. Nasıl buldum onu? Ya bu neden hep kaçıyor? Ben bunu tutmak istiyorum ama. Sen kaçarsın ha değil mi? Ben de senin kaçtığın yerin önüne gelirim. Oha, gelemedim. Nasıl gelemedim? Şöyle. Aldım. Epik miymiş bu? Ben kaç saattir bunu için uğraşıyorum. Aa, bunlar parkur mu? Ee, yapamadım ben. Gizli mi? Ee, bir şey yok. Neyse.
Yedi bir beğendim. Nerede acaba? Zor yerlerdedir de kesin. Aa, açılır diyor. on üç saniye, on saniye sonra açılır. Arkadaşlar bu arada bir Ocak'ta yani yeni yılda annemin doğum günü. Herkes onun doğum gününü kutlayabilir mi? Yorumlarda yazın. Bir dakika şunu alayım öyle. Başla. Aa. Gizli. Bul. Tamam. Ne yapacağız ki burada? Ha, yeşil ışık, kırmızı ışık bu. Aa, ben bunu bilmiyordum. Yeşil ışık, kırmızı ışıkmış ya. Nasıl bilemem bunu? Bunu aldım mı ben? Almışım. Arada bir şeyler çıkıp gidiyor da. Orası neresiydi? Tekrar gitmek istiyorum. Aa, efsanevi Sigma kız buldum. Oh. Neyse ben buraya gidiyorum. Noel haritası mı? Aa, Noel haritasındayım. Bu ne? Takvimi aç. Öf. Bedava bir şey versene sıcak. Bu ne? Burası benim base'im mi? Kimin base'i burası? Burası Brainrot çalma. Bulma mı çalma mı bu? Ha, bu da bulmaymış. Oha çok tatlı. Ama buradaki şeyler yani şey mi? Yani neymiş derken. Aha bulamadım. Ben burada beklerim. Hepsini almış olurum. Brainrot çantası. Oyunun bug'ını bulduk. <laughs> Oy. Yeah. <laughs> Neyse hepsi aynı çıkıyor artık. Şimdi bulmaya geçelim. Ah. En zor iş. Aa, buraya çıktım. Anam. Ali nerede acaba? Çıktı mı oyundan bir dakika. Çıkmış galiba. Çıkmış. Bisküvi ve süt mü? Ha, bisküvi ve süt mü istiyorsun sen? Aa. Bisküvi. Lan içinden geçtik. O nasıl bir şeydi?
Neyse. Oyuncuları izleme. Neyse. Bombardiro Krokodilo gel. Bombardiro Krokodilo gel buraya. Nereye gitti? Uçuyor ama ha. Nasıl bulayım ben onu? Uçtu gitti. Ama az önce olduğum için, öldüğüm için pardon. Ve geldim. Neyse arkadaşlar, bu videomuz burada biter. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.